E, tabii sadece bunu işsizlik maaşı olarak bakmamak lazım. Bu verilerin hepsi e, Federal e, Reserve'ün yani Merkez Bankası'nın alacağı kararlar üzerinde de büyük etki yaratacak gibi görünüyor. İşsizlik başvuruları geçtiğimiz hafta ilk kez artarak yükseldi ve bu iş piyasasının zayıfladığına dair bir işaret olabileceği yorumları yapılıyor. Özellikle e, işsizlik yardımı için yapılan ilk başvurular üç Haziran'dan sona eren haftada mevsimsel olarak bakıldığında iki yüz altmış bir bin olarak gerçekleşti ve önceki dönemin revize edilmiş seviyesine göre yirmi sekiz bin arttığını görüyoruz. Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı veriler bunlar. Bu verilere göre Dow Jones'un tahmini iki yüz otuz beş bin civarındaydı ve oldukça bu tahminin üzerinde çıkıyor. otuz Ekim iki bin yirmi birden bu yana haftalık en yüksek oran olduğu belirtiliyor yetkililer tarafından ve bu haftalık artış taleplerin dört haftalık hareketli ortalamasını yedi bin beş yüzü arttırarak iki yüz otuz yedi bin iki yüz elliye yükseltti ve yirmi dokuz Nisan'dan bu yana en yüksek seviyeye ulaştığını söylüyor yetkililer. Yine Çalışma Bakanlığı artış için herhangi bir özel neden açıklamadı ama mevsimsel faktörleri ön planda tutuyorlar ki başvuruların yüzde altı azalması gerektiğini gösteriyordu veriler. Ayarlanmamış toplam kişi sayısı iki yüz on dokuz bin üç yüz doksan birdi ve önceki haftaya göre de yüzde beş artış olduğunu görüyoruz. Şimdi yirmi Mayıs'a kadar toplam bir milyon altı yüz otuz beş bin kişi işsizlik ödeneği alıyordu ve bir yıl öncesine göre bu rakama şöyle baktığımızda bin iki yüz seksen üç milyondan artarak yüzde yirmi yedi nokta dört arttığını görüyoruz. Ve e, tabii ki özellikle faiz oranları üzerinde e, bu işsizlik başvurularında etkisi olacak. E, ancak gelecek hafta çarşamba açıklayacak Federal Reserve yani Merkez Bankası e, bu toplantıdan önce açıklanacak e, tüketici fiyatları endeksi de e, bu faiz oranlarında etkili olacağı belirtiliyor ama faiz oranlarında e, bu sefer pas geçeceği ve arttırmayacağı e, Merkez Bankası'nın e, beklentileri arasında. Ama dediğimiz gibi hem bu rakamlar, iş gücü piyasasının e, sıkışması, e, önümüzdeki hafta gelecek e, enflasyon rakamları Merkez Bankası'nın kararında etkili olacak ki e, o da şunu gösteriyor. Bu o, toplantıda e, faiz arttırımına gidilmeyecek. Uzmanların yaptığı yorumlar bunlar.